Zeytinyağına özgü polifenoller doğal sağlık mucizesidir. Polifenollerden zengin zeytinyağını tüm yemekleri pişirirken güvenle kullanabilirsiniz. Zeytinyağına özgü polifenoller inflamasyonu azaltma, kan yağı metabolizmasını düzenleme, kalbe giden damarların içini yenileme ve trombosit oluşumunu önleme gibi sağlığımıza önemli yararları vardır. Zeytinyağı polifenollerinden en önemlisi hidroksitirozoldur ve bu daha çok potansiyel kalp sağlığında etki gösterir. Damarda pıhtı oluşumunu önler, kalbe giden damarın içini besler. Bir diğer zeytinyağına özgü polifenol olan oleokantal, inflamasyonu önleyici, kanser hücrelerini detoksifiye edici, sinir sistemini koruyucu ve romatolojik hastalıkları engelleyici yarar sağlar. Natürel sızma zeytinyağında yaklaşık 200 ile 500 mg kadar oleokantal bulunur ve araştırmalar oleokantalın çok az miktarda alınmasının bile melanoma, prostat, meme, karaciğer ve kolon kanseri yapan hücrelerden temizleyen güçlü bir antioksidan olduğunu açıklamıştır. Önemli zeytinyağı polifenollerinden biri de oleoropeindir. İyi huylu kolesterolü arttırmakta, Helicobacter pylori bakterisini yok ederek mide sağlığına yarar sağlamaktadır. Zeytinyağında bulunan hidrokarbon olan squalenin bileşeni meme ve prostat kanserine yakalanma riskini azaltıcı olduğu da bilinmektedir.